Evet arkadaşlar, ilk defa kabinli Bolat Kızılelma satıyorum. yirmi beş H P motora sahip. İşte gördüğünüz gibi en son eklenen yeniliklerden biri egzoz geliştiriyorlar. Bu, bu ilk deneme olmadı. Bu ikinci deneme ve ileride daha iyisini yapana kadar deneyeceklerini söylediler. Kapalı debriyaj halat sistemini biliyorsunuz. Bu sayede çok sahip, yumuşak bir debriyaja sahiptir. İlk defa kabini satıyoruz. Kabini görüyorsun. İçeriye müşteri isteğine bağlı lamba taktık. Burada da yolcu oturması için koltuklar yapıştırdık. İşte buralarda ben düzenledim. İsteğe bağlı, yani kalıp kesip yaptım. Güzel oldu bu şekilde. Evet, gördüğünüz gibi müşteri isteğine bağlı da ledlerle donattık isteğe bağlı. Yani yanlardakiler isteğe bağlı, arkadakiler zaten vardı.
Manzara da güzel, bugün havalar da güzel. Dedim ki bir gidip hem deneyeyim hem video çekeyim dedim. Tabii ki bugün hafta içi makinenin son bakımlarını, son e, rötuşları yapıyoruz. Teslimattan önce son rötuşlar yani. Ardından da buralarda ırmak akıyor, bol bol suları var. Şu anda benzin geçmiyor. Kapıları var, camları var.